Sen de bazen günlerin çok yoğun geçiyor ve kafan darmadağın oluyormuş gibi hissediyor musun? Hani o hiçbir şeyin yetişemediği duygusu var ya, işte o. Ama bir düşünce, zihnimiz bizim en büyük gücümüz. Ona biraz daha iyi bakarsak hayat çok daha kolaylaşabilir. Sana zihnini toparlamak ve daha iyi hissetmek için uygulayabileceğin 7 basit yöntemden bahsetmek istiyorum. Hazır mısın? Başlıyoruz. Birinci yöntem. Meditasyon yapmayı denedin mi hiç? Meditasyon deyince "O iş bana göre değil" diyebilirsin. Ama bak, sadece birkaç dakika nefes alıp vermek bile insanı inanılmaz derecede rahatlatıyor. Telefona bir değişik uygulaması indir. Rehberli değişiklikleri deneyin. İlk başta tuhaf olabilir ama inat et. Çünkü birkaç gün sonra kafanın nasıl boşaldığını fark edeceksin. İkinci yöntem. Egzersiz yap, hareket et. Biliyorum, spor deyince hemen sıkılaşıyor ama spor salonlarında saatler boşa gitmiyor. 15-20 dakikalık yürüyüş bile yeter. Şematik bir çıkış bırakarak temiz hava al. Bir bak bakalım ruh hali nasıl değişiyor. Egzersiz yaptığında mutluluk hormonu salgılanıyor. Bu hormon stresle mücadelenin birebir örneği. Üçüncü yöntem. Uyku düzeni her şeyin başlangıcı. Şu telefon ekranına gece yatmadan bir saat önce bakmayı bırak, tamam mı? Çünkü o ekran ışığı yüzünden beynimiz uyumak istemiyor. Hepimiz sabah uyanınca "Neden bu kadar yorgunum?" diyoruz ama düzenli uyku olmadan hiçbir şey düzelmez. Günde 7-8 saat uyumaya çalış. Sabah bir başka kalkıyorsun. Dördüncü yöntem. Günlük tutmayı düşündün mü? Bak, bir defter al ve kafana ne takılıyorsa yazmaya başla. Bazen sadece yazmak bile yüklerini hafifletiyor. Her şeyi içimizde tutmak çok yorucu. Yazdıkça sorunları daha net görebiliyorsun. Hatta bazen çözümleri kendin fark ediyorsun. Bunu yapınca bir "oh be" hissi geliyor, inan. Beşinci yöntem. Kendine biraz zaman tanı. Hak ettin. Kendimize vakit ayırmayı çoğu zaman unutuyoruz. Oysa bir kahve alıp sevdiğin bir şey yapmak o kadar iyi geliyor ki, sevdiğin bir dizi, bir kitap ya da belki de sadece sessizlik. Senin için ne iyi geliyorsa onu yap. Çünkü unutma, kimse senin kendi gösterdiğin ilgiyi gösteremez. Altıncı madde. Doğaya kaç, enerjini yenile. Bir parkta oturmak bile zihni yeniler. Ağaçların arasında yürümek, denizi izlemek, bunlar kulağa küçük şeyler gibi geliyor. Ama doğayla vakit geçirdiğinde fark ediyorsun ki kafandaki tüm karmaşa azalmış. Telefonu bırak, sadece çevrene odaklan, harika hissedeceksin.
Yedinci maddemiz, insanlarla bağlantıda kal. Bazen her şey üst üste geliyor ve kendi kabuğumuza çekiliyoruz. Biliyorum. Ama böyle zamanlarda bir arkadaşını ara. İki lafın belini kır. Sadece dertleşmek bile insana çok iyi geliyor. Bazen sistemi dağıtmak, o yükü dağıtmak demek. Ayrıca yalnız olmadığını bilen kadar iyi gelen bir şey yok.